Evet, karşımızda Bey diyeceksiniz takımından kaleci Derya ve defansta Ahmet. Maç hakkında görüşlerinizi alalım.
Rakip takımın ayağına sağlık. Daha önceden bir maç daha yapmıştık kendileriyle. Berabere bitmişti sonuç. Onun rövanşında tabii mücadelemizde her zamanki gibi kazanan taraf biz olduk. Herkesin ayaklarına sağlık. Şanssız bir mağlubiyetimiz var. O da nazar boncuğumuz olsun. Bir daha mağlup olmak istemiyoruz bu ligde. Bu mücadelemizi de her zamanki gibi ilk günkü gibi sürdürmeye devam edeceğiz. Herkesin ayaklarına sağlık.
Öncelikle rakip takımı tebrik ediyorum. Güzel maçtı. Zaten biliyoruz Muammer abinin takımı her zaman iyi. 2 sene üst üste finalist olan bir takım. Ona göre zaten saygı duymak lazım rakiplere. Güzel maçlar dönüyor. Güzel şeyler oluyor. Takımımız yavaş yavaş şekilleniyor. Toparlanıyoruz. Bir mağlubiyet aldık. Ben yoktum. Yani bilmiyorum nasıl bir maç oldu. İzledim birazcık ama Hükümdar Spor'la oynandı. Güzel maçtı. Allah sonumuzu hayırlı etsin. Hedefimiz tabii ki de şampiyonluk her takım gibi. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ediyor, başarılar diliyoruz.